Mavi Vatan'da Türk Deniz Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak İstif sınıfı fırkateynlerin tedariği projesi kapsamında inşa edilen 8. gemi TCG İçel'in denize indirme töreni Sefine Tersanesi'nde yapıldı. Törende paylaşılan bilgilere göre 6 Nisan 2023'te Savunma Sanayi Başkanlığı ile Anadolu, Sedef ve Sefine Tersanelerinden oluşan TAİS Ortak Girişimi Ticari İşletmesi ve STM arasında imzalanan MİLGEM 6 12. İstif sınıfı fırkateynlerin tedariği projesi kapsamında 7 adet İstif sınıfı fırkateynin inşası aynı anda 3 tersanede devam ediyor. 7 fırkateynden 2 tanesinin inşası Sefine Tersanesi'nde gerçekleştiriliyor. Sefine Tersanesi'ndeki iki gemiden biri olan MİLGEM projesinin 8. İstif sınıfı fırkateynlerin ise 4. gemisi TCG İçel'in inşasına 15 Haziran 2023'te saç kesimi yapılarak başlanmıştı. İstif sınıfı fırkateynlerin 2. ve 3.sü TCG İzmir ve TCG İzmit Ocak ayında denize indirilmişti. TCG İçel 5 deniz durumuna kadar her türlü hava şartlarında üzerindeki imkan ve kabiliyetlerle gözetleme, keşif, karakol, denizaltı savunma harbi, su üstü savunma harbi, hava savunma harbi, deniz hava harekatı, elektronik harp asimetrik tehditlere karşı öz savunma ve arama kurtarma görevleri icra edebilecek. Fırkateyn ayrıca kıyı sularında deniz nakliyatının korunması, denizde terörist faaliyetlerin takibi ve önlenmesi, amfibi harekat kapsamında destek görevleri de üstlenebilecek. 113 metre boyunda ve yaklaşık 3200 ton deplasmana sahip olacak şekilde tasarlanan fırkateyn, gaz türbini ve dizel makine kombinasyonuna sahip. Azami 29 knot hıza ulaşabilecek olan gemi, deniz durumu 4 dahil Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz görev sahalarında helikopter harekatı icra edebilecek. TCG İçel %95 yakıt sarfiyatı ile 14 knot süratte 5700 deniz mili, 18 knot süratte ise 4000 deniz mili seyir sahasına sahip olacak. Erzak ve su kapasiteleri geminin asgari 15 gün denizde kalmasını sağlayacak. Geminin helikopter güvertesi, 10 tonluk helikopterlerin veya gemiye konuşlu insansız hava araçlarının gece ve gündüz iniş kalkışına uygun olacak. Fırkateyn'de Türk savunma sanayisi tarafından geliştirilen yerli ve milli silah, sensör ve yazılımlar kullanılıyor. 76 mm MKE baştopu Denizhan, Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi, Midlas Dikey Atım Sistemi ve Atmaca Gemisavar Füzesi gemide kullanılan yerli ürünler arasında yer alıyor. Bu silahlar yine yerli olarak üretilen 3D hava ve su üstü arama radarı, atış kontrol radarı, elektrooptik arama takip sistemi, elektronik harp sistemi, A destekli Advent Savaş Yönetim Sistemi ile entegre edilecek.